Vitebsk'e bağlı Polask kasabasındaki süpermarketin içinden genel bir görüntü. Yiyecek içecek fiyatları. Fişnelik aracımızı aldık. Gidiyoruz arkadaşlar kasaya. Buna bayılıyorum ben ya. Ufak tefek bir şeyler alıp kız bekliyor. Alıştım bu manyak şeye, biraya. Evet. Olaylar. Elektronik eşya, beyaz eşya, kişisel bakım. Buraya göre kıyasladığımızda durumlar çok çok iyi arkadaşlar. Bizim durumlarımız çok çok iyi. En küçük kasabamızda yaşayan bir insanın bile buraya göre hayat standardı çok fazla. Çok iyi durumda. Gerçekten öyle. Şimdi doğruya doğru. Şu gölün güzelliğine bak, akarsuyu. Bizim mübarek kilise karşıda görünüyor. Rahibeler bana kızdı video çekme diye. Yani niye gösteriyorum, niye bunları anlatıyorum? Ta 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 uzak, ebesinin fizanı kadar uzak yerlerde. Kendi standartlarımızın kıymetini bilmiyoruz maalesef. Buradaki insanlar mutlu, gayet hayatlarından memnun.
Çok sakin yaşıyorlar. Telaş yok, panik yok, bir yere yetişme derdi yok. Ha, gelirleri çok iyi olduğu için değil. Böyle alışmışlar. Akşam oldu mu dükkanı kapatırlar. Dakiktir. 10 dakika geciktirmezler. Erken de kapatmazlar. Şimdi orada çekmedim de o market, magazin dedikleri şöyle küçük bir yer var. Kaldırımın kenarına o ev hanımları, ihtiyar teyzeler sandıkların üzerine üçer beşer elma koymuşlar bahçeden. Elma, nar. Adam o 4 tane elmayı satacağım diye akşama kadar soğukta bekliyor. Ne bileyim, benim gözlemlerim bu. Hani gelenler gidenler şehrin içini, lüks yerleri çekiyorlar. Yemek fiyatlarını yok işte kıyafet, elektronik eşya fiyatlarını sizlere anlatıyorlar. Ben de tam tersi işte böyle nerede manzara var, nerede göl var, dere var, nerede kenar mahalle var, buraları anlatıyorum. Gerçek hayat bu çünkü. Gerçek yaşam tarzı, hayatın gerçeği bu. Bu insanlar. Şehri ayakta tutan, şehrin gerçek sahipleri, sakinleri bunlar. Yani şehre geldiğinizde gezmek için biraz çarşının, pazarın dışına çıkın. Kenar mahallelere dalın. Ne polis ne asker bir şey göremezsiniz. Sizi de kimse durdurup bir yere gidiyorsun, nereye gidiyorsun diye sormaz. Bol bol gezin. Kenarlarda, köşelerde çok gezin. Bakın ummadık yerden bir manastır, kilise, bir mezar çıkıyor, bir müze çıkıyor mesela. Dalın içeri. Ucuz zaten. 1 ruble, 2 ruble verirsin. Bir fikir sahibi olursun. Varsa dilin konuşursun. Fotoğrafını çekersin, milyonu çekersin. Kaç defa geleceksin buralara?
Там Артем.
Yani çarşının merkezine gelip lüks bir restorana oturup videonun karşısında artist artist video çekmekle olmaz bu işler. Bana göre benim mantığım. Sıcacık ortamda konuş. Yavşak ne konuşuyorsun? Yerleşmişsin buraya, manitayı bulmuşsun, yerleşmişsin. Buradan anlatıyorsun işte Türkiye'deki şartlarla buraya kıyaslıyorsun. İp ne? Senin şartlarınla Türkiye'deki şartlar bir mi? Belarus'un nüfusu 10 milyon, İstanbul'un nüfusu 20 milyon. Buradaki elektronik eşyalarla yiyecekler, içecek neyse Türkiye'deki fiyatları karşılaştırıyor. Ne karşılaştırıyorsun lan? Çocuk mu kandırıyor? Adaletli olsana biraz. Bir de memleketi eleştiriyorlar.
Neyse sevgili dostlar. Burada videoya ara vereceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.